Herkese merhaba. Bugün bir deneme yapacağız. Evet. Half-Life botlu. <laughs> Sütü ne be? Half-Life'a bot ekledim. Ve oynamak istedim. Ama gerçekten çok zorlandım. Ha, orada. İlk kill'im. Ben pek iyi değilimdir bu arada. Fu. Evet, bu bir ön inceleme gibi bir şey. Botların nasıl olduğunu siz biliyorsunuz. Bak bak bak. Fena ne hava atıyorsun. Yazanı gördünüz mü? Al sana. İkinci kill. Üçe bir fena değil. Büyük mermi. Bir five yok yani işte. Vallahi birinin lazer silahı var. Orada. Geri geri geri. Sniper'ları yiyince görürsün sen. Ya lazer silahını unuttum. Meydana çıkıyoruz beyler. Ya yeter. Ben de gidip onu alacağım. Yeah. Mermi harcamaya harcayasım gelmedi. Biri zırh dolduruyor. Lisesini yani daha doğrusu. Ya, ya şu zombi bak. Tamam, özür dilerim, özür dilerim. İntikam hiç gerek yok. Şimdi görürsün sen. Zırhımı da dolduruyorum. Giysimi yani. Giysimi şarj ediyorum. Bu giysinin şarjına zırh diyenleri gıcık oluyor. Zırh değil bu, giysi şarjı. Aha. Bunu ye. Hayse birisini attı. Bak. Ölmüyor abicim. En gıcık olduğum her botlardan biri pro oluyor. E bir türlü öldüremiyorsunuz. Aha. Şunu öldürmem lazım. Evet. Bak. Kim öldürdü beni? Şeyin gelmesini beklesem. Şey gelmez.
<laughs> Aha olamaz. Öldüremedi. Aha. Pil. Biraz daha pil almam lazım. Çok güçlü oldu. Bir piller çok güçlü canım. Health'ın iki katı falan. Bu bateri. Yeah. Cephaneliğin oraya gidiyorum. Buraya hiç kimse gelmiyor. Ha geliyorlar valla. Şu an istersem şurada bir düğmeye basıp bütün herkesi öldürebilirim. Ama bu bana çok alçakça geliyor. Çünkü ben kuzenim Ulaş'la, yani Atlanta Frost'la oynarken, internet kafede botla oynarken hep bu, bu düğmeye basıyordu. Ve hep beni yeniyordu ve ben gerçekten çok korktum. Şu anda biraz empati kuruyorum. Buradan pek bir şey çıkarabil, pek bir çıkar sağladığımı söyleyemem doğrusu. Aha, orada biri mi var? Roketmiş sadece. Allah Allah, o zombi. Aa, bilim adamıymış sadece. Ya yeter. Bir şu Davos'tan bir vuruş. İşte Tau'dan kalkanın bir vuruşta öldürüyor. Bak ya, çok iyi. Şimdi kötüleştim. Skoru yeniden iyileştirmenin zamanı geldi. İyileştirmek değil ama iyileştirmek. İyileştirmek. Magnum. Olamaz. Taş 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 taş. Onu öldürmem çok zor. Büyük mermim yok mu? Tamam, Magnum'um var, hadi. Şansımı deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bir bırakın şunu öldüreceğim. Evet, öldürdüm. <laughs> Bunlar da zırh doldurabiliyor mu? Harika. Botları iyi yapmışlar. Yalnız ben de Deathmatch Classic falan da. Deathmatch Classic Ricochet, Ricochet yok, pardon, Ricochet, Ricochet yok da. Nasıl yazılıyor o? Nasıl okunuyor daha doğrusu? Oha, bu nasıl böyle öldürdü biz? Gizli şarj mı? Evet, gizli şarj aldı. Ya bu nereden sıkıyorlar? Deathmatch Classic, Opposing Force falan da Deathmatch var. Multiplayer yani. Ama şöyle bir sorun oldu. Botları yükleyince nedense sadece silahlar oldu. Yani mapler hala yine Half-Life modu oluyor. Sadece silahlar öyle oldu. Yani anlatamayacağım.
Bunu biriktirip atmayı hiç beceremiyorum. Şu zombi çok iyi ya. Ay yanlış. Kitap. Bak, bak yine Tolkan. Yine Tolkien, yine Tolkien. Neyse. Olamaz, bir tost olma, dikkatli olmam lazım. Gel lan buraya. Oo, zombi yine öldürdüm. Ama kitap, kitapmış o. Kitapmış işte. Kitap en iyileri. Şöyle bir canımı doldurayım. Gelip arkamdan geliyor mu? Ah, çok eğlenceliymiş lan bu botlu. Sizinle bunun bir seri mi yapsak acaba abiciğim? Aynen, serisini mi yapsak acaba? Ama ben de pek iyi oynayamıyorum bu Deathmatch. Online oynayamıyorum yani. Ama botlarla fena değilim değil mi? Yep. Allah. Show yourself bitch. Kendini göster lan diyorum. Lan. Kitap. Kitap beni deli ediyorsun. Kitabı öldürdüm. Pardon, öldürmemiş. Yo, öldürmüşüm. O kendini öldürmüş o, pardon, ben öldürmemişim. Şu bölüm daha iyi sanki ha. Ben geç ki. Tolkien'i kullanacağım. Nasıl öldürüyor? Aynı silahla değil miydi? İşte silah. Ben öldürsem de o nasıl ben öldürüyor diyecek. Belki onun silah farklıydı galiba pardon. Ben sniper'cılıkta hiç ama hiç iyi değilim yalnız. Geç ki geç ki geç ki. Büyük mermi. Ya da işte M P beş Gaming. Allah. Birden galiba yine kitap geliyor. Kitap yani işte. Ya nasıl ıslanırım ben onu? Ya çok kötüleştim arkadaşlar.
Lan ben öldürecektim onu. Oo, onu harcadım, son anda geçtim. Bak, o öldü mü? Nasıl ölmez? Tamam, sakin. Şu kita var ya, kita. Şu canı şuraya gitmeliyim. Ay burası değil değil mi? Tamam. Kendim de feda et. Ya ölmemiş. Bak. Nasıl son anda gördüm. Ya. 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 Yeah. Kitabı öldürdüm. Kitap yani işte. Şu şeyleri toplayayım derken biri bana ateş ediyor. Sen de botsun bak. Ya inşallah sesim geliyor. Efendim. Tamam, bir dakika çıkıyoruz. Evet. Şimdi kapatmam gerekiyor. Bir yere gideceğiz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.